Merhaba. Bugün sizlere sizlerden gelen itirafları paylaşacağız. Merhaba, adım Burcu. on sekiz yaşındayım ve liseyi yeni bitirdim. Geçen sene okuldayken erkeklerin çoğu peşimden koşardı. Bir gün okuldan çıkmış, otobüs durağında bekliyordum. Önüme son model bir araba durdu. Camları siyah olduğu için içini göremiyordum. Kim ki bu diye merak ederken arabadaki kişi camı açıp Burcu diye seslendi. Arabanın içine baktığımda abimin arkadaşı Hakan olduğunu gördüm. Sen miydin Hakan abi dedim. Hadi gel bırakayım seni evine dedi. Abim askerdeydi. Hakan ise bir ay sonra askere gidecekti. Hemen arabaya bindim. Ön koltuğa oturdum. Bizim eve doğru giderken Hakan abinin bacaklarının arasında bir şişe bira olduğunu gördüm. Hakan abi, bira mı içiyorsun dedim. Evet, içip eve gidecektim. Sen de içiyor musun diye sordu bana. Evet ama fazla içemiyorum. Başım dönüyor. Hem annem anlarsa kızar dedim. Hakan ise arka tarafa elini uzatıp bir bira aldı. Açıp bana uzattı. İçmeyeyim falan desem de al iç, bir tane bir şey olmaz. Merak etme, kimseye söylemem dedi. İyi de ben bunu şimdi, bunu burada bitiremem. Eve geldik neredeyse dedim. İstersen yolu biraz uzatalım dedi. Tamam o zaman diyerek aldım birayı ve yudumlamaya başladım. Hakan da arabayı çevre yoluna doğru sürdü. Bir ara Hakan'ın kaçamak gözlerle bacaklarına baktığımı hissettim. Bacaklarıma baktığımda zaten dizlerimin üzerinde olan eteğim iyice sıyrılmış, neredeyse her yerim gözüküyordu. Tam toparlanacaktım ki o an aklıma şeytanlık geldi. Dur şunu biraz oynayayım dedim ve umursamayıp öyle bıraktım eteğimi. Az sonra Hakan'ın çevre yoluna sapıp arabayı orman yoluna doğru sürmeye de irkildim. Hakan abi nereye gidiyoruz dedim. Elimizde biralarla trafikte dolaşıp durmayalım. Sakin bir yerde şunları içer döneriz dedi. Ha tamam o zaman dedim. Ama tedirgin olmuştum. Orman yolunda biraz ilerledik. Tenha bir yere çekti arabayı. Şöyle etrafı kontrol edip kontağı kapattı. O sırada Hakan'ın önündeki kabarıklığı gördüm. İyice irkilmiştim. İşte şimdi gerçekten korkmaya başlamıştım. Ya bana tecavüz falan ederse diye. Burcu, hadi dışarı çıkalım. Tertemiz hava içinde içelim şunları. Sonra hemen gideriz dedi.
İnip arabanın kapısına yaslandım. Biramı yudumluyordum. Hakan yanıma gelerek "Nasıl Burcu? Buraların havası çok güzel değil mi?" dedi. Evet, güzel dedim. Sen de çok güzelsin Burcu dedi. Mahcup bir şekilde. Teşekkür ederim dedim. Hakan bana yaklaşıp seni bir kere öpebilir miyim dedi. Bunu hiç beklemiyordum doğrusu. Ama nasıl olur Hakan abi dedim. Bırak şu abi lafını. Hakan de sadece dedi. Ve dudaklarıma yapıştı. Dudaklarıma yapışmasıyla benim elimdeki bira yere düştü. Hakan'ı ittirip lütfen yapma dedimse de dinlemiyordu. Bu sefer boynumdan öpmeye başladı. Ben halen yalvarıyordum. Ama Hakan duracak gibi değildi. Bu arada tek eliyle beni sıktırıyordu. Merak etme güzelim, sana zarar vermem dedi. O gün o ormanda beraber oldum. Pişman mıyım? İnanın hiç bilmiyorum.